El Patron. Patron. Disco Móvil.
Ah, bu nasıl bir afet, akıyor asalet, bekletiyor beni kapıda. Hazırlanıp çıkacakmış bir şeyler takıp da nasıl da yakışırız bununla, ne de güzel durur yanımda. Of ulan kendine gel, sakın sapıtma. Gözleri ela, bu başıma bela, yakıyor canımı, suçumuz ne la? Yaklaştı yanıma, duruşu fena, işveli eda etme sakın veda. Kal biraz daha yanımda, görmedim böylesini valla billah. Gözleri ela, bu başıma bela, yakıyor canımı, suçumuz ne la? Yaklaştı yanıma, duruşu fena, işveli eda etme sakın veda. Kal biraz daha yanımda, görmedim böylesini valla billah. Ya sabır sabır, buna can nasıl dayanır? Asır asır geçiririm ömrü seninle bir asır. Elimde değil, dayanamam, çıkıyor bu akıl. Aldım onu karşıma, süzdüm boydan aşağı.
Şeytan diyor ki yatır.
Yatır. Gözleri ela, bu başıma bela, yakıyor canımı, suçumuz ne la? Yaklaştı yanıma, duruşu fena, işveli eda etme sakın veda. Kal biraz daha yanımda, görmedim böylesini valla billah. Gözleri ela, bu başıma bela, yakıyor canımı, suçumuz ne la? Yaklaştı yanıma, duruşu fena, işveli eda etme sakın veda. Kal biraz daha yanımda, görmedim böylesini valla billah. Gözleri ela, bu başıma bela, yakıyor canımı, suçumuz ne la? Yaklaştı yanıma, duruşu fena, işveli eda etme sakın veda. Kal biraz daha yanımda, görmedim böylesini valla billah. Gözleri ela, bu başıma bela, yakıyor canımı, suçumuz ne la? Yaklaştı yanıma, duruşu fena, işveli eda etme sakın veda. Kal biraz daha yanımda, görmedim böylesini valla billah.